Alo, neredesin? Kaç seferdir arıyorum.
Bu tilki denen çocuk Çetin Ceviz çıktı. Onunla uğraştık. Ne var, ne oldu?
Şifacı burada.
Ne diyorsun? Büyük abi iyileşecek mi sence?
Evet, tilkili aileni bırakabilirsin.
Niyeymiş o? Önce bir büyük abi ayağa kalksın ondan sonra.
Bana bak cam göz. Dediğimi yap. Yoksa büyük abi iyileşemeyecek. Kız onları bırakmazsak şifa vermeyi kabul etmiyor.
Tövbe estağfurullah ya. Çoluk çocuğun maskarası olduk.
Dediğimi yap cam göz. Çocukları hemen salıyorsun. Hadi. Duydun işte. İkisini de serbest bırakacaklar.
Ne malum söylediğinizi yapacağınız? Seslerini duymadan şifa vermeyeceğim.
Bana bak, sen çok oluyorsun artık ama.
Ağır olacaksın. Şifacıya ihtiyacın olduğunu unutuyorsun galiba. Onu sinirlendireceğine dediğini yapsan iyi olur.
Hadi kalkın. Gidiyorsunuz. Alo. Kime diyorum ben? Kalksanıza, serbestsiniz. Ne oluyor lan? Alo. Öldüler mi yoksa ya? Ya ne bakıyorsunuz aval aval? Gelin çıkarın şunları. Alo.
Şifacı seslerini duymak istiyor.
Olmaz şimdi.
Ne demek bu?
Ya donmuşlar mı nedir anlamadım ki. Ölüp ölmediklerini bilmiyorum henüz.
Tamam, sen yanlarına gittiğinde hemen ara beni. Bekliyorum.
Tamam tamam.
Daha yoldalarmış. Tilki ve Aylin'in yanına gidiyorlar.
Ben beklerim. Zamanım var.
Sakin ol tamam, yaşıyorlar ya.
Kendilerine geldiler mi? Hemen birini telefona ver. Duru. Tilki ile Aylin'in yanındalarmış.
Alo?
Şifacı sen misin?
Şifacı mı?
Evet, ben Duru Tilki ile konuşabilir miyim?
Bekle. Al. Şifacı seninle konuşmak istiyor.
Duru teslim mi olmuş?
Evet. Sizi bırakırsak büyük abi iyileştirecekmiş. Al hadi.
Allah kahretsin.
Alo. Duru ne yaptın kızım sen? Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Ha, niye kendi kafana göre hareket ediyorsun?
Ölmenize izin veremezdim.
Duru, kaç git oradan. Büyük abiye şifa verirsen ölürsün.
Önemi yok.
Nasıl önemi yok? Ya sen delirdin mi?
Duru kaç, kurtar kendini. Sakın bizim için kendini tehlikeye atma.
Böyle olması gerekiyor.
Yeter artık.
Bir saniye. Hayat çok kısa biliyorsunuz. Her fırsatta sevdiklerinize sarılın. Birbirinizden hiç ayrılmayın, olur mu? İkinizi de çok seviyorum.
Tamam yeter. Duydun seslerini. Bu kadar.
Bu iş burada olmayacak. Doktor rahat bırakmayacak bizi.
Ne yapacağız peki?
Hastaneden çıkacağız. Benim eve gideceğiz, daha güvenli.
Bizim için kendini feda etmiş.
Şansınız varmış ha. Hadi yırttınız yine. Bırakın bunları.
Kalk gidelim.
Ne yapıyorsunuz? Büyük abinin paltosu o.
Başlatma lan büyük abinden. Kız donuyor.
Duru'nun bizim için kendini feda ettiğine inanamıyorum hala.
Hepsi benim yüzümden. Ne seni ne de onu koruyabildim.
Senin bir suçun yok ki. Sen elinden geleni yaptın.
Bir halt yapamadım ama. Güya meydan okudum bir de herife ya. Şifacıyı geri vermeden elindeki herkesi geri alacağım diye.
Beni geri aldın ama.
Ben alamadım. Duru verdi. Bu ne?
Büyük abinin defteri sanırım.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz?
Sana ne lan, dönsene sen önüne. Zaten sinirim tepemde, atlamayayım üstüne ha.
Ne diyorsun lan sen?
Tamam abi, bulaşma şuna.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.